Pascal. Yıldız Dağı Arı Çiftliği kanalından herkese selamun aleyküm. Değerli takipçilerimiz, bugün arıcılığın ve doğal ortamın dışında farklı bir konuyla sizin karşınıza çıkıyoruz. Arılığımıza yapmayı düşündüğümüz ve temelini attığımız inşaatımızda belirli bir safhaya gelindi. Bununla ilgili ben sizlerle bir söyleşi yapmak istiyorum. yüz otuz metrekare civarındaki temelimize daha evvelden tamamlamıştık. Arı çiftliğimizin civarındaki duvarlarla beraber temelimizi geçen Kasım ayında tamamlamıştık. Bu senede nasip olursa üzerini tamamlayarak arı çiftliğimizde kalıcı bir konuta sahip olmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili maliyeti olsun, yapım aşamaları olsun, e, malzemelerin bugünlerde fiyatlarının uçup gittiği bugünlerde yapımın maliyetiyle ilgili sizi bilgilendirmeyi düşünüyorum. Malzeme fiyatları, işçilik fiyatları, bunlarla ilgili nasip olursa sizlerle bu konuları paylaşmayı düşünüyorum. Evet, başlayalım. İsterseniz hemen ben temele dönüş yapayım şöyle.
Evet, burası bizim temelimiz. Taş duvardan yaptık temelimizi. Yıldız Dağı'nın e, taşlarıyla yapmaya mümkün olmadı tabi. Yıldızeli'nin Kalın beldesi var. Yıldızeli'ne hemen yakın bir mevkide. Oranın taşları çok meşhurdur. Sıcak Çermik civarında ondan çıkan taşlarla yapmış olduğumuz temelimiz bu. yüz otuz metrekare olacak nasip olursa burası. Kapalı alan tabi. Bu bölümde balkon olacak. üç metreye on bir metre e, eninde oldukça büyük bir balkon olacak. Şu anda balkonun duvarlarının tamamlanması bugün bitti. Bu bölümü balkonun altında bir kapalı bir alan olarak düşünüyoruz. Malzeme koyabileceğimiz, kalabalıklarımızı muhafaza edebileceğimiz bir alan olacak orası. Bu bölümü de toprak ve diğer civardaki materyallerle dolgu yapacağız. Üzeri üç çarpı on bir şeklinde bir balkon olacak. Evet, şurası da temelimizin diğer bölümleri. Geçen sene temeli tamamladık. Dolgusunu yaptık ve dolgunun pekişmesi için bir kış geçmesi gerekiyordu. Onu o şekilde yaptık ve şimdi nasip olursa kalıp çakma aşamasına geldik. Kalıp çakıldıktan sonra burada table betonu atılacak ve üzerine tuğladan, yığma tuğladan yüz otuz metre karesi kapalı olmak üzere otuz metre karesi de balkon şeklinde bir inşaatı yapmayı düşünüyoruz. Hemen şu duvarı görüyorsunuz. Oradan da müştemilat olarak kullanabileceğimiz beş çarpı on ebatlarında bir alana da müştemilat yapmayı düşünüyoruz. Bu inşaatların ilerleyişiyle ilgili süreci beraber takip edeceğiz. Maliyetlerin ne kadar olduğuyla ilgili de tabii e, maliyetlerin her gün değiştiği, fiyatların her gün arttığı bu günlerde sizi de bu konuda bilgilendirmeye çalışacağım.
Tabii işin içine girene kadar biz de aşağı yukarı tahmin ediyorduk. Ama tahminlerimizin çok ötesinde bir rakamlarla karşılaştık. Bunları sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ben isterseniz öncelikle geçen sene yapmış olduğumuz işlerle ilgili maliyetleri ben size e, kısaca anlatayım. Şu görmüş olduğunuz duvar yaklaşık kırk metre kadar var. Tabi giriş bölümünü saymıyorum. Şurada giriş bölümünü saymıyoruz. Oradan şu alana kadar olan bölüm elli metre civarında ama girişi saymazsak kırk metre civarında bir duvar çalışması oldu. Bu duvarın maliyeti bize temelle beraber, temelin taş duvarıyla beraber yaklaşık yirmi beş bin liraya mal olmuştu geçen Ekim ayında. Şu anda yaptırmış olsak tahminim elli bin liraya geçerdi. Çünkü çimentoyu biz aldığımızda otuz liraydı. Şu anda yetmiş binin üzerinde, hatta sekseni bul-, bulduğu söylenen rakamlar var. Ben e, çimentoyu alalı şura bura bir hafta on günü geçti. Bu on günlük süreçte bir on lira daha zam geldiği söyleniyor. Efendim, e, yine taş. Geçen sene taşı ben kamyonunu bin altı yüz liradan almıştım. Sezon bin iki yüzde başlamıştı ama ben sezon sonunda aldığım için bin altı yüz liradan almıştım. E, şu anda dört bin lira bir kamyon taş. Çimento öyle, e, taş öyle ve işçilik haliyle çok daha farklı. Bu seneki fiyatları da işçilikle ilgili fiyatlar e, haliyle diğer fiyatlar gibi ikiye üçe katlandı. Çimentoyu altmış sekiz liradan almıştık. Şu anda altmış sekiz, yetmiş, yetmiş beş, seksen o civarda olduğu söyleniyor. Demir bir ara on yedi bin liraya kadar çıkmıştı tonu. Şu anda e, tekrardan on dört on beşe çıkmış. Ben aldığımda on üç buçuktu. on üç buçuğu almıştım. Malzeme fiyatları bu şekildeydi. Çimento, e, kereste yine hakeza. Kerestenin e, mikabı iki bin beş yüz lira kavak. Çam beş bin beş yüz altı bin beş yüz civarında. E, kerestelerimizi de aldık. Keresteler de orada. Ve böylece malzemelerin fiyatı bu şekilde İşçilik dediğim gibi daha farklı. Bunların tamamıyla ilgili hem inşaat sürecinde ben sizi bilgilendireceğim, hem de inşaatın aşamalarıyla ilgili sizleri bilgilendireceğim. İnşaatta kullanmak üzere buraya bir su tankeri getirdik. Ve hemen yanına da bu seneki arkadaşımız Pascal. Sahibi kendisine Pascal ismini vermemizi istedi. Bu hem arılığımızı koruyor hem de bize arkadaşlık ediyor. Kendisi daha bir yaşını yeni tamamlamış durumda. Evet Pascal. Söyle bakayım. Hı? Akıllı oğlum. Bu köpeğimiz erkek. Geçen sene köpük vardı yine arkadaşımız. Onu, o dişiydi. Onunla bir sene kadar arkadaşlık yaptık. Bu sene o ne yazık ki aramızda değil. Bu seneyi Pascal'la geçireceğiz. Yine bir arkadaşımızın emaneti. Belki her yaz bizimle beraber olabilir. Evet, burada malzemelerimizi koyduk. Demirimiz, çimentomuz, kumumuzun bir kısmı. Bu şekilde malzemelerimizi de ayarladık. Kerestemiz hemen öbür tarafta. Tuğlamızı tableden sonra, tableyi yaptıktan sonra direkt temelin üzerine koyacağız. O zaman getireceğiz. Ve hızlı bir şekilde de çatısını yapıp kapatmayı düşünüyoruz. Evet, şimdilik ben sizi böylece bilgilendirmiş olayım. Diğer aşamalarda buluşmak üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Aşk laftan anlamaz ki. Olsun mu olmasın, ben sana uğramadım.